Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bebek örgülerinde, hatta bebek battaniyelerinde çok şık duracak bir örgü modeli göstermek istiyorum. Modeli isterseniz tek renk çalışabilirsiniz, isterseniz iki renk çalışabilirsiniz. Dilerseniz de evde kalan iplerinizi toparlayarak değerlendirebileceğiniz bir örgü modeli. Modelim tekli sayılardan hazırlanıyor. bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde tekli sayılardan ilmeklerinizi hazırlamalısınız. Ben beyaz rengimi ana renk olarak kullanıyorum. Aralarına e, renkleri kullanarak modelimi uyguluyorum. Ben yirmi bir ilmek hazırlayarak örgüme başladım. Şu anda örgümün ilk sırasındayım ve arka taraftayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz, bir ilmek ters. Bu şekilde arka yüzde modelimi kuruyorum. Bunu ön hazırlık olarak yapıyorum. Örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman renk değiştiriyorum. Önce kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Burada ters ilmeğe geldiğim zaman ipimi şişimin üzerine alıyorum. İlmeğimi örmeden atlatıyorum. Sonraki ilmeğimi düz örüyorum. Ters ilmeğime gelince bir kez ipimi şişime doluyorum ve ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Burada ters ilmekleri örmeden atlatıyoruz. Aynı anda ipimizi şişimize dolamamız gerekiyor. Düz ilmeklerimizi aynen oldukları gibi örüyoruz. Ön yüzde bu şekilde sıramı tamamladım. Şu anda örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Aynı şekilde ipimi ilmeğimin üzerine getiriyorum ve aynı ilmeği tekrar örmeden atlatıyorum. Sonraki ters ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpimi şişimin üzerine alıyorum. Aynı ilmeği tekrar örmeden atlatıyorum. Sonraki ilmeği düz örüyorum. Burada ilmeği benim gibi ön yüzden girerek düz örmeniz gerekiyor.
Bu şekilde düz örmeyin. Ön yüzden girerek ilmeği düze çevirin. Tekrar şu anda örgümün ön yüzündeyim. Mavi ipimle üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada iki defa ipimizi dolayarak ilmeğimizi örmeden atlatmıştık. Bu ilmeği ipi ön tarafa alıyorum. Ters örerek bütün ilmekleri bir kere topluyorum. Yanındaki ilmeği düz örüyorum. Üzerine iki defa ip doladığım, örmeden atlattığım ilmeğimi ters örerek ilmeklerle birlikte topluyorum. Sonraki ilmeğimi düz örüyorum. Bir ters, bir düz şeklinde devam ediyoruz. Ters ilmeği örerken üzerine doladığımız bu ipleri de birlikte toplayarak örmüş oluyoruz. İlmeğimizi tekrar ön yüzden girerek düze çevirmeniz gerekiyor. Son ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Mavi ipimle ördüğüm son sıradayım. Burada düz ilmeğimi düz, ters ilmeğimi ters örüyorum. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum bu sırada. Sürekli bir ters bir düz olarak örüldüğü için model herhangi bir kıvrılma yapmıyor. Lastiksiz olarak da kullanabileceğiniz bir model. Şimdi ilk modelimi tamamlamış oldum. Şimdi dilerseniz tekrar bir model daha birlikte yapalım. Tekrar beyaz rengime geçiyorum. Kenar ilmeğimi düz örüyorum. Ters ilmeğime gelince ipimi şişimin üzerine alıyorum ve ilmeğimi arka taraftan girerek şişime aktarıyorum. Bu ilmeği örmüyorum. Düz ilmeğimi aynen örüyorum. Ters ilmeğimi atlatıyorum. Ters ilmeği atlatırken ipimizi şişimizin üzerine getiriyoruz. Şu şekilde dolayarak da ilmeği atlatabilirsiniz. Sonuç aynı olacaktır.
Bu şekilde bir ilmek düz, bir ilmek örmeden. Burada ters ilmekleri örmeden atlatıyoruz. Düz ilmekleri örüyoruz. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Aynı ilmeği tekrar örmeden atlatıyorum. Sonraki ilmeğimi düz örüyorum. İpimi şişimin üzerine alıyorum. İlmeğimi örmeden atlatıyorum. Sonraki ilmeğimi düz örüyorum. Bu sırada ön yüzde örmeden atladığımız ilmeği tekrar örmeden atlatmanız gerekiyor. Diğer ilmeği ise düz olarak örüyoruz. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada iki defa ipimizi dolayarak atlattığımız ilmeğimiz var. Bu ilmeğimizi ters örerek topluyoruz. Sonraki ilmeği düz örüyoruz. Örmeden atladığımız ilmeği ters örüyoruz. Diğer ilmeği düz örüyoruz. Bu şekilde bakın arka taraftan giriyorum. Bütün ilmeklerimi toplayarak ters örüyorum. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Her renk dört sıradan oluşuyor. Dilerseniz bunu dört sıra yerine altı sırada yapabilirsiniz. Ama bu şekliyle daha ilgi çekici olduğunu söyleyebilirim. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Bu sırada ilmeklerimi, düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Herhangi bir ilmek değiştirme yapmıyorum. Sürekli aynı şekilde modeli tekrarlamanız lazım. Model dört sıradan oluşuyor. İsterseniz renk değiştirerek yapabileceğiniz gibi tek renk üzerine de çalışabilirsiniz. Şöyle küçük bir parçada rengarenk çalışmak istedim. Bebek örgülerinde nasıl duracağını görmenizi istedim. Bu kısımları üç boyutlu olarak kabartmalı duran bir model. Modeli farklı isimlerle biliyor olabilirsiniz. Timsah sırtı veya fare dişi şeklinde birçok isimle bilinen bir model. Burası da arka yüzü.
Herkese kolay gelsin.